Avrupa niye doları moları zamlandırdı abi?
Ben şimdi sana bir şey söyleyeyim mi? Şu an haritaya baktığın zaman onu kapatsana bir. Şu an haritaya baktığın zaman kısa sürede Türkiye'nin her yeri sallanacak. Özellikle İstanbul'a doğru gidiyor.
Ya.
Bak şu an Suriye'de de sıkıntı oldu. Az önce gördüm bizi nasıl salladı. Hatay'da oldu, bizi nasıl salladı.
Aha.
İstanbul şu an tehlike altında ve ben Cumhurbaşkanı yerinde olsaydım direkt herkesi çadırlara davet ederdim. İçeri giriş yasağı vermem e, gerekiyor.
Adam zaten davet etti.
<coughs> Davet etti mi? Benim haberim yok. E, ve bunu ciddiye alsınlar.
Abi adam adam kimse ciddiye almıyor.
İnsanlar ciddiye alsın. Vallahi herkes ciddiye alsın. Bak biz e,
Adam, adam konuşmada kaç sefer haberlere bile çıktı abi.
ya işte hani insanlar bunu dikkate alsın. Bak biz dikkate almadık. Çok büyük can kaybımız oldu. İstanbul bizim belimizi büker ve gerçekten herkes çadırlara inmesi lazım. Ee, güvenilir bölgelerde kendilerine çadır kursunlar. AFAD'dan yardım istesinler ya da hani çadırlar çok.
Abi vallahi ben çok korkuyorum inşallah.
Baya bir yardım geldi. Yani insanlar gerçekten çadıra inmesi lazım. İstanbul bizim belimizi gerçekten bükecek.
İnşallah abi şu tsunami çıkmaz. Ben en çok korktuğum şey.
Yani yas olarak düşünsünler, desinler ki onca e, can kaybı verdik. Şu an on ülke, şey on ilimiz çadırda kalıyor. Herkes herkes çadıra çıksın o zaman, yas tutsunlar. Hani acımız, kaybımız çok büyük ha. Hiç olmazsa onun hatırı için insanlar çadıra gelsin bir süre bu tehlike tehlike geçene kadar. Yoksa İstanbul'da aşırı bunun üç dört misli cenazemiz olur. İstanbul dikkate alın. Gerçekten dikkate alın. Biz burada gördük, yaşadık. Yani o çocukları görseydiniz ne demek istediğimi anlardınız. Yani tehlike büyük. Dikkate alın. Ateş düştüğü yeri yakıyor. Anlıyorum ben sizi. Ama dikkate alın.